One, two, three,
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bir şey yapmıyoruz. Bu bir öylesine bir video. Bu arada üç bin altı yüz doksan beş hocam var. Buna biraz daha ekleme yapıp, ee, şey yapacağım. Görürsünüz. Spoiler vermeyeyim. Gerçi biliyorsunuz ne yapacağımı da boş ver. Ama başka bir şey de yapabilirim. Sizlere şöyle bir şey diyeceğim. Arkadaşlar, ekip işi gerçekten önemlidir. Bakın şimdi ben Orta Doğu'da puan kasıyorum. Yalan yok bak. Kademelerim şu anda bu. İstatiklerim bu. Görüyorsunuz değil mi? yüz yirmi üç maçta otuz dört galibiyet, beş yüz seksen dört leş, dört nokta yetmiş beş leş ölüm. Biz her zaman P K D O yapıyoruz bu arada. Bakın şimdi kariyer sonuçları dediğimizde, tamam mı? Bakın şimdi. Ben ekibimden gerçekten memnunum. Görüyorsunuz. Değil mi? Bakın. Arda arda dört win. Ardından bir tane ikincilik. Sonra arda arda iki win daha. Yani toplamda dört beş altı. Aynen dört beş altı win aldık. Bugün. Sadece bugüne. Bugün arkadaşlar. Görüyorsunuz şöyle. Şöyle. Gerçekten sizlere de şunu diyorum. Ekip işi gerçekten önemlidir. Sizlere şunu diyor, bunu diyorum. Yani mesela örnek, ben hani isim vermiyorum veya bizzat o da demiyorum. Şunu diyorum. Hani bazı kişiler var ya, oynamayı biliyorum, oynamayı biliyorum. Tamam mı? Yani oynamayı bilmekten olmuyor bu arada bu işler. Bunu sizlere diyeyim. Ben ekibim sayesinde buralara geldim. Görüyorsun. Ha ama iyi oynuyor muyum? İstatiklere bak. Oynuyorum aga. Ama o kadar da ağım şağım bir oyuncu değilim. Bunu da sizlere diyeyim. Yani abartmıyorum. Ama bazı kişileri böyle çok abartıyor ya, oyuncuyum oyuncuyum diye. Ama yarın bir gün gelip yalvarıyorlar. Neyse, haydi görüşürüz. Sizlere demem şu: ekibinizin kıymetini bilin ve ekipte kill derdine düşmeyin. Bakın üç kill almışım, win almışız. üç kill niye? A F K'ydım diye. Yani işlerim vardı. Ama bir dahaki el görüyorsunuz böyle sekiz, sekiz, altı, dokuz, dört.
Gö- görüyorsunuz. Bu oyun iyi oynamakla değil, tamamen takım işidir. Ne kadar iyi oynarsan bile takım işi yapmadığın sürece böyle yerlere gelemezsin. Haydi görüşürüz. Dediğim gibi ee, takım işi. Takımınıza dua edin. Yani bazı kişiler var ya, takımın sayesinde böyle puanlar kasıyor. Sonra kendini oyuncu sanıyor ama daha sonradan pişman oluyor, geriye dönüyor. O yüzden diyorum, takımınızın kıymetini bilin lütfen. Haydi görüşürüz.